Evet, büyük düşünmek yetmez. Büyük düşüncenin altını cidden doldurmak gerekiyor. Fatih Aksoy'u kutluyoruz, alkışlıyoruz. Hakikaten çok güzel bir şey yapmış. Şimdi büyük düşünce deyince sadece gerçek hayatta değil, sanal dünyaya gittiğinizde de sizin düşünceleriniz, sizin aklınıza gelenler öyle şeyler var ki ah keşke diyorsunuz. İşte o ah keşkeler yavaş yavaş gerçekleşmeye başlıyor. Microsoft Türkiye Garanti Bankası ile birlikte bir sosyal projeye imza attı ve Microsoft Genel Müdürü Sayın Tamer Özmen de burada konuğumuz, kendisiyle konuşacağız. Ah dediğiniz şeyi nasıl gerçek olduğunu göreceksiniz diyelim. Tamer Bey'e hoş geldiniz diyoruz Tamer Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Şimdi nedir bu sosyal sorumluluk projesi?
Hoş geldiniz.
Buradan başlayalım. Sanal dünyada biz nasıl ufkumuzu, aşkımızı, sevgimizi, fikrimizi açacağız ve oradan bir menfaat elde edeceğiz?
Çok güzel. Bu bir uygulama geliştirme okulu. Tamamıyla ücretsiz, herkesin katılabileceği bir okul.
İsmi?
İsmi Açık Akademi, www.açıkakademi.com. Bunun aslında başlangıcına gideyim ben. Ben 1,5 sene önce Türkiye'ye geldiğimde, Microsoft Türkiye'ye katıldığımda ne yapabiliriz de bu kadar genç nüfusu olan, bu kadar dinamik bir genç nüfusu sahip olan ülkemizde istihdam yaratabiliriz diye düşünürken aklıma bu proje geldi.
Evet.
Bir hayalle başladı bu. Burada son 2 yılda çok büyüyen bir pazar var. Bu uygulama pazarı. Uygulama derken de telefonlarımızdan indirdiğimiz oyunlardan tutun da sağlıktır, işte kişisel finanstır, bir sürü ufak şeylerden bahsediyoruz, uygulamalardan bahsediyoruz. Bazısı ücretsiz, bazı işte 2 liraya, 3 liraya geliyor. Geçen sene bunlardan 185 milyar tane indirildi dünyada. Ve biz burada Türkiye'nin payının çok artmasını istiyoruz.
Hı hı. Yani sen de yarat, senin de oyununu indirsinler.
Çünkü
Bunu mu diyorsunuz?
Aynı şekilde, aynı şekilde.
aslında sosyal medyayı en fazla tüketen toplumlardan biri Türkiye. Üreten topluma dönüştürme konusunda siz de diyorsunuz ki daha iyi bir geleceğe var mısın? Bunun için de mesela benim aklıma ilk Angry Bird'ler geliyor, değil mi? Bunu dizayn eden, aplikasyonunu yapan kişi şu an ciddi paralar kazandı. Türkiye için böyle bir şans var mı? Bu tür zekaları bulabiliyor musunuz?
Ya biz de, ben şöyle bir örnek vereyim mesela. Bu programa başladıktan sonra davet etmeye başladık bir sürü girişimci arkadaşı. Antalya'da bir arkadaşımız var, Hüseyin Ekmekçi diye. Kendisi şu anda şeyimiz oldu, kahramanımız oldu.
Hmm.
Hüseyin teknik lise mezunu.
Hı hı.
Ondan sonra internet kullanmayı, bilgisayar kullanmayı sonradan öğrenmiş.
Hı hı.
Ve Hüseyin'in 35 tane buna benzer uygulaması var ve binlerce insan tarafından indiriliyor. Buradaki ilginç olan şey, bu pazar geçen sene 17,5 milyar dolarlık bir pazardı. Önümüzdeki sene 60 milyar dolara gelmesi bekleniyor. Ve bizim burada Türk gençlerimizin daha fazla para kazanmasını, programlar yazıp girişimciliğe başlamasını sağlamamız lazım. O anlamda bu çok değişik bir proje.
Şimdi ben anlamaya çalışıyorum. Diyelim ki Celal Pir, zavallı bir adam. Yani tamam.
Estağfurullah.
Hayır, estağfurullah, tırnak içinde.
Tırnak içine koyuyoruz zavallıyı. Peki.
Yani fikri var ama yazılımcı değil.
Yani o fikrini bir şekilde hayata geçirmek istiyor. Ne yapacak? Şimdi Açık Akademi diye bir yer yok ki kapısını çalasın giresin. Hangi yolu izleyecek? Hangi prosedürü var? Yani o fikrini nasıl olacak da işte Tamer'e, Jülide'ye, Hans'a, George'a satacak?
Şimdi şöyle olacak, Celal gelecek, açıkakademi.com'a girecek. Ondan sonra oraya girdikten sonra temel bilgisayar eğitimi diye bir bölüm var.
Bravo.
Ondan sonra burada nasıl uygulama yapılır öğretiliyor.
Evet.
Ama buradaki mesaj şu, biz burada insanlara yazılımcı olun, gelin biz işte okyanusu kaynatalım demiyoruz. Kendilerine çok böyle spesifik derecede işte şöyle yaparsan şöyle uygulama yazılır, böyle yaparsan işte Angry Bird'ü böyle yazarsın falan türünde bir temel eğitim veriyoruz.
Tamam.
Bu temel eğitim verdikten sonra bir üst sınıfa çıkıyorlar. Bir üst sınıfta sınav da var, rekabet de var, karşılıklı dayanışma da var.
Hı hı. Ha, sınav mınav da var o zaman.
Aynı zamanda gönüllü eğitmenler var.
Bravo.
Mesela bir sorunuz olduğu zaman oradaki birine sorabiliyorsunuz o soruyu. O diyor ki orayı öyle yapma bak böyle yaparsan daha iyi olur gibi. Arkasından bu platformlarda bunu yazmayı öğrendikten sonra diyorsunuz ki ben mobil tarafına gideceğim. Ben cep telefonlarına çok ilgi gösteriyorum. İşte Jülide Hanım diyor ki ben diyor şey yapacağım. Şimdi bulut bilişim diye bir şey çıktı. O da çok önemli bir konu. Ben bulut bilişimde daha çok yazılım yapacağım.
Hı.
İşte uygulama yapacağım. KOBİ'lere gideceğim. Biri diyor ki ben bunu sadece bilgisayarda yapmak istiyorum. Orada da en üstte de nerede yapmak istediğinize göre size onu modüllerle öğretiyoruz.
Şimdi
Sınıflarda kaç kişi var?
Ya sınıflarda umarım yüz binlerce kişi olacak.
şu an kaç kişi var katılımcı?
<laughs> Valla dün biliyorsunuz biz bunun lansmanını yaptık. Dünden şu ana kadar 7500 kişi gelip yazıldı.
Ki bu çok daha artacaktır. Peki bu eğitimi alanlara siz bir ya sertifika ya da bir belge vereceksiniz. Bu belge hangi platformlarda işlerine yarayacak?
Bu belge onlara bu programa katıldıklarını göstermiş olacak. Ondan sonra bundan sonra daha başka şekilde kendilerini geliştirmek isterlerse burada kazandıkları belgeyi kullanabilecekler. Çünkü bu aslında o kadar kolay bir program değil. Hani armut piş, ağzıma düş maalesef yok burada. Hani hemen bir gecede olamıyorsunuz. Bunu birazcık buna çaba harcamak gerekecek. Fakat onu da güzelleştirebilmek için bir kere Türkçe bu. Dünyada buna benzer başka bir platform yok. Biz bunu ilk yaptığımızda beğenmedik. Dedik ki ya bunun Türkçesi çok şey olmuş, teknik olmuş. Oturduk tekrar gittik. Bunlar tabii bu arada tamamıyla şeyle oluyor. Arkadaşlarımızın cumartesi geceleri, pazar geceleri çalışmasıyla oluyor. Bütün şirket bir araya geldik. Her şeyi tekrar yaptık. Umarım iyi bir şey ortaya çıktı.
Çok açık bir şey söyleyeyim. Ben dün kaydoldum. Yani öğrenmek için.
Ben de kaydoldum Celal. Aynen.
Yani çok
<laughs> Ben de
Peki ilk
iyi bir fikrim var da
kaydoldum.
şeyiniz ne?
diye değil. Yani keşke olsa da.
Ben de kaydoldum.
Ama hakikaten yönlendirmesi çok basit. Çok güzel bir Türkçeyle anlatım var. Onun için tebrik ederim. Son bir şey soracağım. Buradan Microsoft'un ya da Microsoft'un beklentisine, yani ne bekliyorsunuz? Deha programlar mı bekliyorsunuz? Mesela Türkiye'ye katkıdan, kaç paralık katkıdan? Ben paradan puldan anlarım ya, onun için soruyorum.
Ya ben burada beklentim, yani bir kere burada Microsoft'ta çok büyük bir geri dönüş beklemiyoruz. Bunu Microsoft'ta öğretiyoruz ama bu gidip başka platformlarda da arkadaşlar bunu kullanabilirler.
Evet.
O konuda çok açığız.
İkincisi burada benim beklediğim 5 kişiyle başlasın, 5 kişiden 10 kişiye gelsin. Burada bugün para kazanmayan bir gencimiz yarın bir anda program öyle tutulsun, ayda 10 bin lira, 20 bin lira kazanmaya başlasın. Benim tek isteğim burada bu.
Peki bu gelenler arasında <laughs>
Ben gidiyorum buradan. <laughs> Oraya bir daha.
bırakmam Celal seni. Bu arada yurt dışında biliyorsunuz hackerlar bir süre sonra o yaramazlıklarını bırakıp çok büyük beyin olarak avlanıyorlar.
Para kazanmaya başladı.
Hackerlar size geldiğinde sanıyorum değer göreceklerdir yine, değil mi Türk hackerlarda?
İnşallah, inşallah. Zaten Türk hackerlarımız o konuda çok başarılılar. Ondan sonra onlar zaten programlamayı bir şekilde çok iyi biliyorlardır.
Evet.
Umarım gelirler, daha başka programcıların yetişmesine yardımcı olurlar. Yani burada çok güzel aslında bir network kuruyoruz.
Harika. Bugün attığınız temellerle umarım 20-30 yıl sonra Türkiye'den çıkmış bütün dünyada adını geçiren bilgisayar yazılımcılarını dünyaya tanıtırız. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah 20 sene değil 5 senede yaparız.
Ben diyor 20 günde olur inşallah
Peki. <laughs> İnşallah.
<laughs>
derler ya 3 vakte kadar diye.
Peki.
Microsoft CEO'su Sayın Tamer Özmen çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Bir kez daha anons etmeme müsaade edin. Değerli izleyenler, bu açıkakademi.com bu adrese girip eğer hakikaten fikriniz varsa, geliştirmek istediğiniz düşünceniz varsa, yazılım dünyasına, sanal dünyaya girmek istiyorsanız, eğitim de almak istiyorsanız bedava olduğunu söylediler. Buyurun açıkakademi.com'a diyelim. Jülide.
Biz bile üye olduk, siz de üye olun diyoruz ve spor diyoruz, D-Gym'e gidiyoruz. Sırada fitness var.